Kürt sokakta olmasın diyorsunuz. Kürt mecliste de olmasın diyorsunuz. Kürtler adalet istemesin, özgürlük istemesin, eşitlik istemesin diyorsunuz. Peki Kürtler ne yapsın? Bu cevabı da verin. Biz de bunu anlayalım, tartışalım. Ama ha şunu söylüyorsunuz. Kürtler Kürt olmasın. Ama olacaksa da Meclis Başkan Vekilimiz Ahmet Aydın gibi Kürt olsun diyorsunuz. Gazetecisi, ayakkabı boyacısı, taksicisi, kuaförü, garsonu, tahmin edebileceğiniz herkes. Vekilim ne zaman çıkacak Demirtaş? İçeridekiler bırakılacak mı? Ya bu haksızlık yeter. Bunlar HDP'li falan değil ha. Bu sabah bile 3 kişi yolumu çevirip bunları sordu. Artık halk her şeyin farkında. Siyaseten cezalandırma amacıyla yargının sopa olarak kullanıldığını çok iyi görüyor. Sayın Demirtaş sık sık etkili konuşmalar yapardı. Doğrusu özlüyoruz. Bence Türkiye de özlüyor. Sevgili Figen Yüksekdağ Kandıra cezaevinde, sevgili Selahattin Demirtaş'a, Abdullah Zeydan'a, Gülser Yıldırım'a, İdris Baluken'e, Sebahat Tuncel'e, Çağlar Demirel'e, Selçuk Mızraklı'ya, Nazmi Gür'e, Ali Ürküt'e ve daha yüzlerce arkadaşımız rehin olarak tutuluyor. Hepsine genel kuruldan saygı ve sevgilerimizi gönderiyoruz HDP grubu olarak. Onlarla gurur duyuyoruz. Onlar dört duvar arasında rehin olduklarını gayet iyi biliyorlar. Sevgili Figen Yüksekdağ'ın söylediği gibi o duvarlar yıkılacak, o duvarların arkasındaki arkadaşlarımız özgürleşecek. Ve bugün burada halkın iradesiyle seçilen, milyonlarca oyla seçilen, bu partinin eş genel başkanlığını yapan, 2 defa Cumhurbaşkanı adayı olan, %10'un üzerinde oy alan Selahattin Demirtaş'a dil uzatanlar da gelip özür dileyecekler. O çakal diyenlere de, terörist diyenlere de aynen sözlerini iade ediyoruz. Aynen iade ediyoruz. Evet, bu devran dönecek, evet dönecek ve bir seher vakti arkadaşlarımızla bunların hesabını hep birlikte halkın oyuyla sandıklarda soracağız ve onları da göndereceğiz. Bu da böyle biline.